Spor hekimliği ya da yeni adıyla spor ve egzersiz hekimliği son on on beş yıldır büyümekte olan bir alan. Bu yaşam süresinin uzaması, daha sağlıklı olmak için, daha az hastalığa yakalanmak için veya varsa hastalık onların ilerlemesini engellemek için daha çok egzersiz yapılması gerektiğini birçok kişi tarafından bilinmesi, birçok kişinin sporcu olmamasına rağmen neredeyse profesyonel sporcu gibi antrenman yapması ve aktivitede bulunması ile alakalıdır. Ve buna paralel olarak kaçınılmaz biçimde spor sakatlanmaları ve ağrı ile karşımıza geliyorsunuz. Burada bir spor hekimliği, yani sakatlanmaların engellenmesi, sakatlanmaların tanısı, tedavisi ve rehabilitasyonu var. Bir de ona paralel egzersiz hekimliği bölümü var. Egzersiz hekimliğinde performansın artırılması, bahsettiğim sakatlanmaların engellenmesi ve hastalarda tanıya uygun egzersiz programlarının düzenlenmesidir. Örnekse kalp hastasının nasıl egzersiz yapması gerektiği, şeker hastasının nasıl egzersiz yapması gerektiği vesaire.